Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. yirmi ikinci Bölüm. Kureyş'in ileri gelenleri.
Peygamber Efendimizin çağrısına uyanlar günden güne artıyordu. Fakat Müslüman olanların hemen hemen hepsi ya kölelerden, ya azatlılardan ya da Mekke dışındaki Kureyşlilerden oluşuyordu. İslam'ı kabul edenler Vadi Kureyşlilerden olsa bile etkili bir aileden gelen fakat kendileri kuvvetli olmayan ve İslam'a girişleriyle ailelerinin ve akrabalarının düşmanlığını üzerlerine çeken zayıf kişiler oluyordu. Abdurrahman, Hamza ve Erkam böyle değildi. Fakat onlar da lider olmaktan uzaktı. Bu nedenle Peygamber Efendimiz içlerinden hiçbirinin, hatta amcası Ebu Talib'in bile kendisine uymaya yanaşmadığı Kureyş ileri gelenlerinden hiç olmazsa birkaçını kazanmak istiyordu. Eğer Ebu Cehil'in amcası Velid gibi güçlü bir şahsiyetin desteğini kazanırsa, davetini daha kolay bir şekilde yapabileceği inancındaydı. Velid aynı zamanda diğer Kureyş liderlerine göre daha anlayışlı ve tartışmaya açık biriydi. Bir gün Hazreti Peygamber onunla yalnız konuşma fırsatı buldu. Fakat onlar sohbete dalmış bir haldeyken İslam'a daha yeni girmiş ama bir adam yanlarından geçti ve Peygamber Efendimizin sesini duyunca orada durup ondan kendisine Kur'an'dan bir bölüm okumasını rica etti. Biraz sabırlı olması ve uygun bir anı beklemesi söylendiğinde adam o kadar ısrar etti ki sonunda Peygamber Efendimiz hiddetlendi ve yüzünü çevirdi. Sohbeti yarıda kesilmişti. Fakat bu bölünme hiçbir kayba sebep olmadı. Çünkü Velid zaten söylenenlere ümitsiz denebilecek ölçüde kapalıydı. O anda şu sözlerle başlayan yeni bir sure indirildi. Kendisine o ama geldi diye peygamber yüzünü ekşitti ve öteye döndü. Ey Muhammed! Ne bilirsin? Belki de o arınacak yahut öğüt alacak da bu öğüt kendisine fayda verecek. Vahiy şöyle devam ediyordu. Kendini muhtaç hissetmeyene gelince sen ona yöneliyorsun. İstemiyorsa onun arınmamasından sana ne? Allah'a karşı derin bir saygıyla korku içinde koşarak sana geleni ise bırakıp ona aldırmıyorsun. Hayır, böyle yapma. Çünkü bu Kur'an bir öğüttür. Dinleyen ondan öğüt alır.
Bundan kısa bir süre sonra Velid kendini beğenmişliğini şu sözlerle ortaya koyuyordu. Ben Kureyş'in en büyüğüyken bana gelmiyor da Muhammed'e mi vahiy geliyor? Ebu Cehil'in karşı çıkışıysa daha az cüretli fakat daha tutkuluydu. Biz ve Abdümenaf oğulları aramızda yarışırız. Onlar insanları doyururlar ve korurlar. Biz de aynısını yaparız. Onlar verirler, biz de onlarla aynı yarışta burun buruna giden atlar gibi eşit oluncaya dek veririz. Şimdi onlar bizden biri peygamberdir. Ona gökten vahiy geliyor diyorlar. Biz onun bir eşini nereden bulacağız? Yemin ederim ona hiçbir zaman inanmayacağız ve onun gerçeği söylediğini kabul etmeyeceğiz. Bir diğeri, Utbe'nin tutumuysa daha az olumsuzdu fakat o da aynı hataya düşüyordu. Onun da ilk düşüncesi eğer bu sözleri söyleyen gerçekten peygamberse ona uyulması gerektiği değil, peygamberliğin akrabalarına şeref getirecek olmasıydı. Bir gün Ebu Cehil bu konudaki kızgınlığını belirterek Utbe'ye sizin peygamberiniz var dediğinde Utbe şiddetle şu karşılığı verdi. Bizim kralımız veya bir peygamberimiz var diye siz illa gücenmek zorunda mısınız? Peygamber Efendimiz bu sözleri duyacak kadar yakındaydı. Hemen onların yanına gidip şunları söyledi. Ey Utbe! Sen ne Allah ne de onun Resulü için tartışıyorsun. Ebu Cehil, sana da bir felaket gelecek ve sen çok ağlayıp az güleceksin. Kureyş'in çeşitli boyları arasında rekabet sürüyor ve en güçlü olanlar sürekli değişiyordu. Ümeyye kolunun lideri ölmüş, yerine Ebu Süfyan geçmişti. Onun hem politikada hem de ticarette başarılı olması soğukkanlılığına ve bir avantaj kazanacağına inandığında sabırlı olmasına bağlanabilirdi. Ebu Süfyan'ın bu soğukkanlılığı çok çabuk sinirlenen ve aceleci olan karısı Hind'in sık sık sinirlenmesine neden oluyordu. Fakat Ebu Süfyan kararını verdikten sonra onun fikirlerini çok az dinlerdi. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'e karşı Ebu Cehil'den daha az düşmanlık besliyordu. Bütün Arabistan'da çok cömert, cesaretli, verdiği sözde duran biri olarak tanınmak ve öldükten sonra da böyle anılmak, insanlar için yaşama asıl anlamını veren büyük bir şeref ve ölümsüzlük vesilesiydi. Velid gibi adamlar böyle bir şerefe sahip olduklarından emindi. Bu hayatın geçiciliğini vurgulayan sözlere kulak asmıyorlardı. Onların şeref ve ölümsüzlükleri Arabistan'ın aynı kalmasına bağlıydı. Hepsi de değişik derecelerde vahyin diline ve üslubuna karşı duyarlıydılar. Fakat anlamına gönüllerini kapatmışlardı.
Ama babalarının hiçbir şey elde edemediğini vurgulayan ayetler kabul etmek istemeseler de onlara şu gerçeği söylüyordu. Andolsun! Eğer onlara gökten yağmuru kim indirip de onunla yeryüzünü ölümünden sonra diriltti diye soracak olsan mutlaka Allah diyeceklerdir. De ki hamd Allah'a mahsustur. Fakat onların çoğu akıllarını kullanmazlar. Bu dünya hayatı ancak bir eğlence ve oyundan ibarettir. Ahiret yurduna gelince, işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi.